Önümüzdeki süreçlerde açıkça bir bilgiyi paylaşayım. Aldığım bir bilgi. Malum çok sıkıştılar evetçiler. Çok sıkıştılar. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının %88'i hayır diyor. Metropol araştırma sonuçlarını veriyorum size. %90 civarında bir hayır var. Öyle olduğu için de çok sıkıştılar. Bunun için önümüzdeki günlerde bakın burada uyarıyorum. Not düşüyorum. Kayıt altına alıyorum. Önümüzdeki günlerde bu kitabı operasyon kitabı diye sunup komplolara girişebilirler. Aldığım bir bilgiyi paylaşıyorum. Ankara'nın öbür yakasından aldığım bir bilgi. Hayır, ben bu kitabı bir gazetecilik işimin gereği olarak diğer kitapların misali yazdım. Bu tür şeylerle böyle Fethullah yapardı dün. Bugün de bunlar aynı şeyi yapıyorlar. Bir iki tane uyduruk tanık ile, sözde tanık ile bu tür komplolara girişebilirler. Bunu bekliyoruz, muhtemeldir ama kayıt altına alıyorum. Bunlar olursa biliniz ki bu kurulan bir komplodur. Bir şey daha. Devlet Bahçeli'ye çakma suikastler yapılabilir. Evet, gerçek suikast olmaz. Kimse Devlet Bahçeli'ye gerçek suikast yapmaz çünkü emperyallerin emrinde çakma, göstermelik suikastler yapılabilir. Neden mi yapılabilir? Bahçeli'yi mağdur etmek için. Bahçeli'ye karşıt olan muhalifleri, Meral Akşener'i, işte Ümit Özdağ'ı, Koray Aydın'ı, Sinan Aygün'ü ve diğer ülkücü önderleri şaibe altına sokmak için. Evet, Bahçeli'ye çakma suikast yapılabilir. Dahası Bahçeli'ye suikast adına, sözde suikast adına, olmayan suikast adına bir takım tutuklamalar yapabilirler. Kayıt altına alıyorum bunları oyunlarını bozmak için. Eğer Bahçeli'ye öldüreceklerdi, suikast yapacaklardı, operasyon yapacaklardı filan diye bir şey yaparsa buradan bugünden kayıt altına alıyorum. Bu tezgahtır, bu Fethullah vari bir metotla komplo kurmaktır. Bugünden bu oyunu bozuyorum, bu oyunu afişe ediyorum. Eğer Bahçeli'ye Allah korusun bir suikast yapılırsa biz de kendisinin yanında oluruz. Biz hukuk içinde, ahlak içinde mücadelemizi veriyoruz ama ciddi olarak endişeliyim. Endişeden öte bazı bilgilerim var, fısıltılar var. Göstermelik suikast yapacaklar onu mağdur etmek için. Çünkü MHP ülkücü oyların tamamı hayır.